Ekranların en anlamlı, en halktan, en candan, en duygusal programı olan Bir YÖRÜKOĞLU programıyla da tarım ve hayvancılığın ilkeli kanalında ailenizin televizyonu Çiftçi T V ekranlarındayız efendim. Sesimizin ve görüntümüzün ulaştığı her yere, üzerine alınan herkese selam olsun. Bu hafta Ege'nin parlayan yıldızı, güzel Balıkesir'imizin Dursunbey ilçesinden, Dursunbey Şabanlar Köyü'nden sesleneceğiz sizlere. Şabanlar Köyü'nün tarım ve hayvancılığını, aynı zamanda üreticimizin sorunlarını dinleyeceğiz. Ve ardından güzel bir yörük düğünüyle sizleri baş başa bırakacağız. Şabanlar Köyü programımız başlıyor. Sevgili izleyenler, şu anda Şabanlar Köyü'nde, köy meydanında bir kahvede üretici abilerimizle birlikteyiz. Görmüş olduğunuz gibi mis gibi bir çay içiyoruz sizin için. Tadına baktık, gayet güzel. Köyde gerçekten hayat var. Sizleri tanıyalım.
Şabanlar Köyü'nden Mustafa Gündoğan.
Mustafa abi, yaş kaç?
Evet. Yaş elli sekiz falan, elli yedi aslında da bizim yaşı ufak yazdırmışlar. Emekli de olamadık daha boyuna Bağkuru diye, Tarım Bağkuru.
Allah uzun ömür versin. Çoluk çocuk var inşallah.
Var. Var.
Çocuklar burada mı duruyor?
Hayır. Balıkesir'de duruyor.
Balıkesir'de.
Evet.
Tabii köyde işi, iş alanı olmadığı için şehirlere göç ediyorlar değil mi?
Ben Evet.
Ne ekiyoruz mesela arazide bu sene?
Buğday ekiz, mısır, arpa, yulaf, çavdar bunlar ekiz.
Peki ürettiğin üründen para kazanabiliyor musun?
Para kazanma ama Para kazanamayız.
Neden?
E zaten yaptığımız iş para kazanmıyor. Hayır, anca kendimizi doyuruyoruz. Para kazanma yok.
Peki yeterince destekleme alamıyor musunuz? Devletten destekleme gelmiyor mu?
Mısır, mısır desteği alıyoruz. Bir de mazot gübre desteği alıyoruz. İşte bu kadar. Başka destek yok. Kooperatif başkanı bir yandan sıkıştırıyor, para yok. Ama iki aydır. Komşular hepsi aynı.
Üç aydır, iki ay niye?
Ya hayır, bundan iki buçuk aydır işte. İki ay bütün içeride bizim paramız. E, zor zor ne yaşıyoruz biz burada?
Sen ne söylemek istersin amca?
Söyledik ya. Bunu.
Baştan aldık şimdi bir daha.
Ha. E ne olacak ya? Köyün bir çok sorumluluğu var. Çok. Çok sorumluluğu var.
Ürettiğin üründen para kazanamıyorsun değil mi?
Kazanamayız hiç. Hiç kazanamayız.
Ocak tütmüyor.
Çıkmıyor. Hiç.
Cebimize para girmiyor. Ne olacak bu köylünün ahvali?
Girmiyor. Vallahi ne bileyim ben. Bizim en e, olacak gelir tarlalara yol açılması lazım. Döver piçer pişmek için. Tarlalara hep yol açılması lazım.
Sevgili İsmet Göner abimizle birlikteyiz. İsmet amca hoş geldin programıma.
Hoş bulduk Gökhan Bey.
Nasılsın, iyisin? Yaklaşık üç yıldır görüşemiyorsun ama.
Allah Allah Allah'a şükürler olsun. üç yıl sonra üç yıl sonra memleketimizde. Aslında ben Kavacıklıyım ama annem buradan Kav şey Çolaklardan. Tabii biz annemizin eline tutar buraya gelirdik o zaman. Ben yetmiş iki yaşındayım. Bundan altmış beş sene önceleri buralara gelip gidiyorduk. Şu anda Balıkesir'de ikamet ediyorum. Bu programına, Şabanlar Köyü'nün çiftçi programına ve yapılacak olan e, Yörük düğününe beni davet ettiğiniz için düğün sahibi bilhassa sizlere Gökhan Bey ve Turan arkadaşımın daveti üzerine geldim. Çok memnunum. Daha çok konuşacağım zamanlar var, e, sözler var ama beni e, üzen kendi köyümün, çiftçinin hal ve durumları. Abilerimiz anlatıyorlar. Abi dedim ama benden de yaşları küçük. Biz de yaptık. Ama biz e, dombaylarla, kara sığırla sürdük. Traktörler yoktu o zaman. Şimdi traktörler var. Daha kolay olacak ama bu işler daha da zora gitmiş. Ben bu kadar da tahmin etmiyordum.
Burada hayat bitti. Burada e, yapılabilecek işler belli. Hayvancılık ve tarım. İkisinden de insanlar para kazanamayınca mecburen göç oluyor. Ya da dışarı gidip e, tarım işçisi, o tür işlerde çalışıyorlar, geçici işlerde.
Desteklemeler yeterince elinize gelmiyor mu?
Desteklemeyle olacak işler değil bu işler. Ben iki ay önce Manyas'taydım. Bu e, köylünün arazisini düzleme yapmış devlet. Ondan sonra çeltik ekmiş, düzleme yapmış. Parça parça arazileri hepsini, bütün herkesin arazisini bir yere toplamış. Çeltik ekmişler, para kazanmışlar. Kurutma tesisi koymuş oraya. Kurutuyorlar, para da kazanıyor, herkes mutlu. Burada hiçbir şey yapmamış ki devlet. Yani yapılan hiçbir şey yok burada.
Tarım adına hiçbir şey yok diyorsun.
Ne tarım adına ne hayvancılık adına.
Nereye kadar gidecek hocam bu gidişat?
Kimse kalmayana kadar köyde.
Peki köyler boşalırsa şehirler biter.
Zaten boşalmış. Kimse yok ki baksana. Beş tane kahve vardı bu köyde. Hepsi de full doluydu, çalışıyordu. Herkes tarım yapıyordu, hayvancılık yapıyordu, para kazanıyordu. Bağkurunu ödüyordu ama şimdi kimse kalmadı bakın.
Oy nasıl bakayım?
Sağ ol, iyiyiz Allah'a şükür. Şimdi mısırlarımızı böyle kopartıyoruz. Bunları işte evde pişirip soy- patlatmaya çalışacağız.
Bunlar değil mi kışın?
Patlak mısır, evet, kışın patlak mısır bunlar. Çiftçilikte her, her şeyimiz var bizim. Tarım hepsi var.
Evet.
Buğdaydır, mısır, darıdır yani. Ondan sonra nohuttur, ayçiçeğidir, her şey var yani.
Evet. Yaş kaç?
Benim yaşım şu an otuz sekiz.
Maşallah genç yaşta çalışan arazi. Helal olsun sana ya.
Bir şey böyle.
Genelde arazide çalışın değil mi?
Böyle ara ara çalışıyoruz.
Neler ekiyorsunuz mesela?
<clears throat> Buğday iki yüz. Darı iki yüz, pancar iki yüz, silaj iki yüz. Yani her şey, ayçiçeği iki yüz, hepsi var yani.
Nasıl karnımız doyuyor mu?
Doyuyor Allah'a şükür. Biz bundan kazanıyoruz yani ekmeğimizi.
Memnun. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Amcam nasılsın bakayım?
İyi Allah'a şükürler olsun.
Ne var ne yok ya?
Buyur.
Ne var ne yok?
Yaramazlık yok Allah'a şükür.
Maşallah sakalların çok güzel, sardı beni ya.
Öyle.
Hacı mıyız? Nasıl? Ürünlerden, hasattan memnun muyuz?
Memnunuz Allah'a şükürler olsun.
Karnımız doyuyor.
Şükür halimize, Rabbim bugünümüzü aratmasın.
Elhamdülillah.
Doyuyor bugün böyle böyle günlerimizi dolduruyoruz.
Evet, bugün sizin köyünüzdeyiz.
Evet.
Ee, köyünüzün en büyük sorunu ne?
Köyümüzün böyle sorunu, yol sorunu, yola bozuk sorun, en sorun o yol sorunumuz var.
Yol istiyorsunuz değil mi?
Evet.
Sağ olasın hacı amcam.
Siz de çok sağ olun.
Allah size uzun ömür versin.
Size de uzun ömürler versin. Siz de çok çok sağ olun. Allah razı olsun. Geldiğiniz için teşekkürler.
Bizi teşekkür ederiz. Allah'a emanet olasın.
Siz de Allah'a emanet olun. Sağ olun. Allah razı olsun.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Rahime Can ismim. Mısır ektik, mısırları kopartmaya geldik. İşte götüreceğiz kışlık şeyimiz.
Rahim abla, köyde yaşamak, köyde hayat nasıl bir duygu?
Güzel bir şey. Hani herkes doğduğu yere şey yapar. Güzel. Yaşamak köyde de güzel. Her yerde, şehir de güzel. Köy de güzel ama köyün daha şeyi, mahsulü kendin yapabilmek, elinden yetiştirebilmek daha güzel.
Şimdi hepimiz köylü çocuğuyuz. Ben de yörük çocuğuyum. Köyde doğdum, büyüdüm. Köyde yaşayan insan şehirde yapamıyor değil mi? Yine köyü arıyor.
Ben zaten duramam şehirde. Hani gelip gidiyoruz, şehirlere de gelip gidiyoruz de buralardır daha güzel köyler, ormanımız, her tarafı açık alan, temiz hava, güzel bir şey köyde yaşamak.
Abla e, köyünüzde en çok ne ekiyorsunuz mesela?
Köyümüzde buğday, arpa, e, mısır, pancar
Şeker pancarı yetişiyor mu burada?
yetiştiriydik de şurada iki üç seneden beri iş etmeyiz. Arada
Şeker pancarı Balıkesir'de bildiğim kadarıyla vardı galiba değil mi? Fabrikası şu an faal mi bilmiyorum ama.
yine var pancar ekenler var da öyle çok bolluk değil, hani biraz az böyle işte.
Para kazanmadığımız için şeker pancarı da ekmiyoruz artık değil mi?
Kendi şeyimizi kurtaracak kadar, kendi yağımızdan, tuzumuzdan kavrulacak kadar her şeyimizi kaldırırız Allah'a şükür. Allah da eşine dostuna yedirmeyi nasip etsin.
Amin.
İşte öyle öyle dünyadan şey.
Şimdi bu e, arazide ne kadar e, mısır ektik bu sene? Kaç dekar?
Mısır.
Bu arazinin üzerinde mısır var şu anda.
Bu, bu gördüğüm bu, bu taraflar her taraf mısırdı. Ha, komple mısırdı.
Komple mısır.
Ayçiçeği ekeriz, nohut ekeriz. Onlar işte önceden kalktı. Bunlar kışlık patlayacak mısır.
Şimdi şimdi şöyle.
İşte öyle öyle geçinip gidiyoruz köylerde de.
Evet, Allah cümlemize hayırlı rızklar nasip eylesin.
Amin.
Helalinden namuslu bir şekilde para kazanmayı nasip eylesin inşallah.
Amin. Amin.
Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin diyoruz.
Sağ olun. Biz de size teşekkür ederiz. Sağ olun. Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık.
Sevgili izleyenlerimiz, şu anda Balıkesir'in Dursunbey ilçesinin Şabanlar Köyü'nde mısır arazisinde arka fonda da görmüş olduğunuz gibi e, üretici abilerimize birlikteyiz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Dursunbey Şabanlar Köyü'nden Yusuf Olçum. Çiftçiyim. Şabanlar Köyü'nde yaşıyorum. Çiftçilikle uğraşıyorum.
Evet.
Nasıl Şabanlar Köyü'nde tarım, arazi, hayvancılıkla uğraşmak?
Ya hayvancılık deyince hayvancılık çöktü yani bana göre, ben kendim şeyimi konuşayım. Ben de on beş tane inek vardı. E, tabii ki önüm, e, geçen birkaç sene önce yem pahalı, saman pahalı, süt ucuz. Bir türlü içinden çıkamadım yani. Hayvanları yedir yedir yedir, kooperatife beş altı milyar borç. Saman al, bankadan kredi çek, efendim şunu yap, bunu yap, beceremedim, hayvanları sattım. Şimdi inek diye bir şey kalmadı bende. E, çiftçilikle iyi kötü kendi karnımızı doyuracak kadar ondan uğraşıyoruz.
Şu anda ne ekiyoruz?
Vallahi mısır ekiyoruz, efendim buğday, arpa, sulama olmadığı için kuru tarımla uğraşıyoruz. Şimdi şurada komşu köyümüz var bizim, Kavacık. Gölet var orada, gölet inşaatı var. O devam ediyor inşallah. Bizim arazimiz çok güzel bir yer. Yani ovamız var. E, bak bu mısırlar sulanmadı. Sulansa bunlar daha güzel olacak.
Evet.
E, inşallah sulu tarıma geçilirse çiftçinin yüzü gülecek, iyi olacak. Şimdi biz köyde gençlerimiz hep göç, göç, göç. Ee, biz burada işe yaramadık. İki üç ihtiyar kaldık köyde. Biraz önce gördüğünüz köyde. İş yapacak bir gencimiz yok. Bugün düğün var diye gençlerimiz buralarda da. E, düğün bitti paydos, herkes e, dağılıp gidiyor. Yani büyük şehirlere göç etti çoğu. Bizim köyden Altınoluk'ta var bir sürü ihane. Balıkesir'de zaten çok. Bizim köyümüz üç yüz hanede, kalabalıktık yani. Bin nüfusu vardı burasının. Şimdi ne bileyim çok azalttık yani. Kahveler boşaldı.
Bunun nedenini neye bağlıyorsunuz abi? Bir üretici olarak, bir köylü olarak, bu memleketin gerçek sahipleri olarak neye bağlıyorsunuz bu sorunu, sıkıntıyı?
Vallahi Vallahi biz çiftçilikten geçinemiyoruz yani e, sulu tarıma geçmedikçe biz e, yani tabii geçim sıkıntısı var. Gençler tabii sigorta ödeyeceğiz diye uğraşıyor efendim. Onlar da haklı. Bize bakma, biz e, ben altmış yaşıma gelmişim. Biz nasılsa geçiniriz artık. Ama gençlerimiz sulu tarıma geçer de bizim arazimiz çok güzel. Geçer de kendi karnını doyurabilirse köyümüzde göç olmaz herhalde, öyle düşünüyorum ben. Ama bu sulu tarıma geçersek inşallah göletler çabuk olur. Bu arazimizi görüyorsunuz. Arazi çok güzel bizim. Sulamadan şu mısırın haline bak mesela. Güzel maşallah. Yani, e, sulan
Biraz da yağmur yağmış galiba. Şu an üzerinde bulunduğumuz zemini biraz çamurlu.
yağmur yağdı. Evet, yağmur yağdı. Ee, iyi. Toprağımız çok güzel. Bak toprağı görüyorsunuz. Toprak o kadar güzel ki. Adam diksen, adam, hani öyle söylerler ihtiyarlar, adam diksen olur diye. Toprağımız çok güzel. Olur yani, her şey olur. Fakat gel gelelim mazotta, gübrede, bunlarda bir, biraz bize esneklik yapması lazım devletimiz.
Eyvallah. Allah devletimize de zeval vermesin.
Amin. Amin.
Ay yıldızı bayrağımızı hiçbir zaman gökten indirmesin.
Amin.
Ezanı Muhammed'imize dinmesin. Bunlar olmazsa her şey boş.
Amin. Amin.
Değil mi?
Evet, evet doğru, evet.
Sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Şöyle alalım seni de İsmet amcam. Evet. İsmet amca, şu anda köyündeyiz.
Evet.
Güzel bir arazideyiz. Bak arkamızda böyle mısır tarlaları var. Köylülerimiz çalışıyor.
Evet.
Eskiden bu arazilerin üzerinde neler yapılıyordu, neler ekiliyordu? Sen daha iyi biliyorsun bu köyü.
Evet, bu araziler gerçekten de Şabanlar Köyü'nün arazisi. Bu mıntıkada on altı on yedi tane Söğüt Yüzü diye bir geçer bu mıntıka. Kemalpaşa'dan da Dursunbey Köyler hudutları arasında Söğüt Yüzü'nün en güçlü. Bunlardan sonra da bir kısmen Hamzacık Köyü vardır. Buralarda çok mahsul yetişirdi. Açık kasayla çuval bulamazlardı. Açık kasayla buradan mısır götürürlerdi. Artık biz çocukluğumuzda nereye götürüyorlar onu da bilmiyoruz. İzmir'e mi götürüyorlar? Balıkesir'e mi götürüyor? Ama araba götürüyordu. Açık kasayla götürüyordu. Bakkallar topluyordu. Bakkallardan alıp gidiyorlardı. E, ben elli yıl sonra tekrar geldik sizlerin vasıtasıyla. Bayramlarda, seyranlarda geliyoruz ama ben bu kadar da dertli olduklarını, bu kadar da yok olduklarını bilmiyorum. Allah bereket versin diyorlar tümü. Biz, biz de öyle diyoruz. Allah bereket versin diyoruz. Burada pançar üretildi geçmişte. Çok güzel pançar üretildi ve o pançarın yüzünden de Şabanlar Köyü'nden bir kısmı bilmiyorum ama birçoğu e, sosyal güvenceye kavuştu. Pançar ürettiği için, sattıkları için. Böyle e, ben de diyorum ki bu mıntıkada iki tane. Bir tanesi bitti, iki tane daha olacak e, büyük göletler. Yer altından sulama, yani boruyla gelsin, damlama sulamaya geçsin.
Damlama sulamadan bahsediyorsun.
Şöyle hep mazottan bahsediyorlar. Evet doğru, piyasada dört liranın üzerinde bir mazot. Buna verse verse yüz kilo verir veyahut elli kilo verir, yüz kilo verse bunlar bir sezonda bunu bitiriyorlar, bir şey yapamıyorlar. Ama bu su buraya gelirse suya versinler parayı diyorum. Şimdi su, toprak, güneş, bir de azimli Şabanların çalışkan insanları var.
İnsanlar.
Bunlar da çalışmaya çok hevesli, halen daha hevesli. Eski günlerini şey yapıyorlar, arıyorlar. Burada su, güneş, e, toprak, çalışan da kişi olduktan sonra biraz önceki e, arkadaşımızın dediği gibi, komşumun dediği gibi insan dikeceksin burada olur. Şurada e, şurada bir görebiliyorum. Burada Aydın, Nazilli, Bozdoğan'a giderken Menderes Nehri'nin yanındaki e, darılara, biz darı deriz bunlara, mısır da denir. Darılara, mısırların yarısı burada susuz olmuş. Eğer bu sulu olsun, bu Aydın, Bozdoğan Ovası'ndaki, Akçay Ovası'nın sağındaki, solundaki, ben oralarda da kaldım. Bu e, mısırlar onları geçer. Orada saydım ben sekiz koçak yapıyor böyle. Söven deriz biz onlara, koçak. Burada da tahmin edeyim iki olmuş, üç olmamış. Buralarda çok verimli bir yer. Bura, Şabanlar Köyü'nün çok geçmişi var.
Evet sevgili izleyenler, köy yolunda ilerlerken bir üretici abimizin motorunu durduralım istedik. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın bakayım?
İyiyim.
Ne var ne yok be?
İyi.
Nasıl gidiyor köyde hayat?
Köyde hayat bozuk.
Hem de bir traktör durdur, bir sohbet edelim bakalım motorun. Motorla mı gelip gidiyoruz ulaşım?
Motorla gidip geliyoruz.
Yollarınız kötümüş galiba değil mi?
Yollarımız çok bozuk. Devletimiz yok memleketimizde.
Neden?
Ne bileyim ben, bizim hizmet yapmıyorlar bizim devletler.
Neden yapmıyorlar ya?
Ne bileyim ben neden yapmadıklarını, fakir geldiğimiz için mi yapmıyorlar herhalde?
Ne istiyorsun mesela bizi yöneten yöneticilerden?
Köyümüze yol istiyoruz.
Yolumuz yok.
Yolumuz yok. İki araba birbirine geldiği zaman geçemiyor yan yana. Yollar onun için çok bozuk.
Evet. Ne üretiyoruz, ne ekiyoruz bakalım köyde?
Bu da mısır ekiyoruz, dara ekiyoruz. Ondan sonra buğday, pancar ekiyoruz.
Ne kadar ektin mısır bu sene?
Bu sene yirmi dönüm mısır ektik.
Rekolteden memnun muyuz?
Pek memnun kalmadık. Sulama yok arazimizde. Gidip e, arazi sürmekte de gençlerimiz e, gitmekte çare buluyor. Ne bileyim, belki arazide çalışmak isteyen gençler istemiyor. Mazot bağlı olduğu için çiftçiliği tercih etmiyor. Hep gidip dışarıda çalışmak istiyor yani.
Sana çok teşekkür ederiz. Yolundan alıkoyduk seni.
Ben de teşekkür ederim.
Hakkını helal et.
Siz de helal edin.
Kolay gelsin, iyi çalışmalar diliyorum.
Sağ olun.
Allah yolunu açık etsin.
Size de iyi günler.
Evet sevgili izleyenler, üreticilerimiz görmüş olduğunuz gibi ekranda da traktörüyle hasat ürünlerini, mahsulleri almak için yollara düşmüşler. Şöyle bir yanaşalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Ne var ne yok?
İyilik abi.
İyi misin?
<laughs> İyi Allah'a şükür be.
Seni tanıyalım.
Ben Bilal Kezer. Ee, e, kırk.
Bilal Bey, yaş kaç? Maşallah yaş genç daha ya. Ne ekiyoruz? Ne yapmaktan geliyoruz tarladan?
Mıs- e, Mısır ektik, silaj e, yapmadan geliyoruz e, tarladan. Silaj yaptık.
Nasıl? Memnun muyuz bugün?
İyi Allah'a şükür ya. İyi. Ya şükür halimize şükür.
Rekolte nasıl <laughs> Mısır'da?
İyi güzel, çok güzel bu sene. Yağışlar olduğundan güzel. Çok güzel.
Şabanlar Köyü'nde Çiftçi T V bu hafta. Tarım ve hayvancılığın ilkeli televizyonu.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk. Bir üretici olarak neler söylemek istersin?
Vallahi biz e, şimdi mazot pahalı, e, yem pahalı, gübre pahalı. Biz bunlardan şikayetçiyiz. Başka bir şeyimiz yok.
Ne yap ne yapılmalı peki?
Ya şimdi bu bundan mesela az ucuz şey olsa, ucuz olsa mesela daha e, şey olur.
Mazot.
Ha, mazot da öyle, gübre, yem. Bunlar üçü girdiler, pahalı geliyor bize. Onun için çiftçi arazide gördüğünüz gibi boş kalıyor. Ekilmiyor yani. Ekemeyiz mesela böyle. İşte böyle yani.
Yol sıkıntınız varmış galiba, değil mi?
Yol, yol sıkıntımız var. Yollardan gidip gelemeyiz.
Su sıkıntınız var.
Var. Yol, su sıkıntımız da var. Böyle yani.
Peki ekran başında bizi izleyen değerli üretici kardeşlerimize, Çiftçi T V'nin değerli izleyicilerine neler söylemek istersin?
Vallahi çok teşekkür ederiz. Ee, sağ olun, var olun yani buralara kadar geldiğiniz için. <laughs> Bu kadar yani.
Biz de sizlere teşekkür ediyoruz. Allah yol açıklığı versin.
Evet, sağ olun.
Hayırlı günler.
Yine de yeşillendi acı payam yolları. Yine de yeşillendi acı payam yolları. Her tarafa yol ediyor dil kibramın kanları. Her tarafa yol ediyor dil kibramın kanları. Bize de mesken olacak. Ay.
Anacığım nasılsın bakayım?
İyiyiz Allah'a şükür oğlum. Mısır kesmeye geldik işte.
Ne var ne yok, iyisiniz.
İyiyiz.
Nasıl gidiyor arazide çalışmak?
Nasıl küçük iyi işte. Ektik, keseceğiz, yapacağız bunları hayvanlara yedireceğiz.
Anacığım vallahi çok güzel. Semazen de hazırlamışım. Biz de geçiyorduk şöyle bir çayın içmeye geldik ama.
E, sağ olun için, buyurun için.
Bu garip Yörükoğlu'na herhalde e, bir, bir bardak çay verirsin değil mi?
Veririm veririm oğlum. Vermem mi gelene geçene içeriz böyle yaparız zaten. Her zaman tarlada yaparız böyle biz.
Anam senin zamanında köyde hayat nasıldı, şimdi nasıl be?
Şimdi ortam değişti. Evvela öyle değildi. O, e, değişik değişik şeyler geliyor. Al ki bakalım ki suyu da yıkayan bunları.
Evet. Hayvancılıkla uğraşıyor musun?
Hayvancılıkla uğraşıyoruz ama yapamayız kalan. Bir tek inek var adamda. Evvela koyun keçi yapıyorduk. Yapamayız onları da ince kalan. Gidemeyiz bayırlara. Oğlanlar da aşağılara gidiyor. Kim ayrıldı gitti. Kim
Gençler köylerde durmuyor değil mi? İş yok diye.
Durmuyor, iş yok. Köyde iş yok. Arazi ekin kaldırın karnımızı doyuramayız.
Şimdi benim şimdi önümde böyle kabak değil mi bu? Bu kabak, karpuz.
Karpuz. Ha, karpuz, bostan. İşte bunlarla yemek yiyeceğiz. Karnımızı doyuracağız. Çalışmaya başlayacağız.
Görüyorsunuz değil mi sevgili izleyenler? İşte biz yörükler böyle doğal ürünlerle, dalından koparılmış ürünlerle besleniyoruz.
Kendi şeyimiz.
Evet anacığım, bak seni şimdi ekran başında milyonlarca insan izliyor. Yörükler izliyor özellikle. Üreticiler, çiftçi kardeşlerimiz izliyor. Neler söylemek istersin bu ekranlardan seni izleyenlere?
Neyi söylemek isteyin ne bileyim.
Selam yolu bakalım eşi, dostu, akrabaya.
Herkese, eşe, dosta, tüm bizi tanıyanlara selam olsun.
Atarım. Of of, hekim doktor istemem. Of of, hekim doktor istemem. Yandım Ayşem, sevdiğimi getirin. Ah yandım Ayşem, sevdiğimi getirin.